Evet arkadaşlar, gecenin yıldızlarını davet ediyorum. Gel bakalım. Partnerleri alalım şöyle ikisini birden. Gelin, tebrik ederiz.
Bir alkışlayalım.
Evet. Şimdi dün akşam 4 tane satış var şu anda burada. Tebrik ederiz, çok güzel. Çok heyecan verici bir şey. Şimdi sen bir anlat satışın nasıl geldiğini. Ondan sonra Ayşegül Hanım anlatsın.
İlk demoya gittik. İlk demomuz 100. yıldaydı. Müşteriyi bekledik. Müşteri daha işten gelmemişti. Hatta 20 dakika kapının ağzında bekledik.
Evet.
Müşteriyi bekledik. Girmedi eve. Bayan vardı. Tek girmedi. Bekledik. Demoyu yaptık. Güzel bir şekilde Ayşegül Hanım demoyu yaptı.
Hı.
Sularla ilgili her şeyi anlattık.
Sen orada konuk sanatçı.
Evet, ben konuşmadım. Açık söyleyeyim, ben hiç konuşmadım. Benim girdiğim nokta pazarlık olayı.
Çok güzel.
Kapama.
Harika.
Orada
Hangi kapamayı yaparak satışı bağladınız?
Müşteri şimdi <clears throat> önce kredi kartı soruyoruz direkt.
Evet. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, satış problemimiz yok. Ahmet abi, bizim problemimiz neymiş?
Demo.
Demo diyor, çok demo.
Demo. Selman abi, bizim problemimiz neymiş?
Demo abi.
Demo değil mi? Nasıl yapacağız abi demoyu?
Bol referans.
Referans.
Müşteriden müşteri.
Demodan demo.
Demodan demo. Demodan demo. Şimdi sen o akrabasına gideceksin.
Evet.
Cuma günü kısmet olursa. Yarın günü. Ondan da bir tane çıkartırsın.
Öyle söyledim zaten, ben şartlandırdım. Dedim eğer ki o da bana bir tanıtım ayarlarsa ona da hediye vereceğim.
Ayarlayacaksa öyle diyeceksin ha. Olmaz öyle.
150 de versen vermem dedim.
Aferin.
Ve onu da bırakmadım. Sen bana tanıtım ayarlayacaksın birkaç gün içinde dedim. 2 tane, 3 tane. Ondan sonra sana getirip vereceğim dedim.
Var ya, yemin ediyorum işte en tatlı yeri burası. Satıştan daha tatlı, biliyor musun? Bir şeyin arkasında durabilmek çok önemli arkadaşlar. Bir cümlenin arkasında durabilmek çok önemli. Bakın şu ana kadar birçok hediyeler verildi. Yani referans, 3 referans hediye veriyorduk yani. 3 referans hediye veriliyordu. Ve böyle bir çalışma yapmamıştık ama o zamanlar. Herkes toplantıda bir karar alıyor. Hadi bakalım bizim demoların artması için, referansların artması için ne yapalım? İşte saat hediye verelim, tava hediye verelim. Bir sürü hediyeler verdik. Çok, çok pahalı hediyeler de verdik. Ama bu şekilde arkasında durarak olmadı hiç. Bak görüyor musun? Adam yalvarıyor. Ver diyor bana. Yok diyor, veremem. Nasıl olacak? Tanıtım ayarlamaz. O halde artık buraya kesinlikle tanıtım ayarlanacak.
Referans kağıdında bıraktık filmi.
Çok güzel. Sen mesela Cuma günü gittiğinde adam 2 gün içinde kullanması lazım.
Evet.
Kullanır.
Evet.
Kullandık.